Merhaba ikizler ve yükselen ikizler burçları. Şubat ayı boyunca sizlere neler bekliyor? Şimdi beraber buna bir bakacağız. Öncelikle Şubat ayında Merkür Retro var. Bütün Şubat ayına yayılıyor diyebiliriz. 21 Şubat'ta sona erecek fakat gölgeli günleri de hesaba katarsak Şubat ayını biz Merkür Retro'ya <laughs> kapatalım. Şimdi Merkür sizin yönetici gezegeniniz olduğu için Merkür Retro'lardan siz ve Başak Burçları çok fazla etkileniyorlar. Yani İkizler Burcu en çok etkilenen burçlardan birisi olacak. Merkür Retrosu'ndan tabii sakın olumsuz bir şey aklınıza gelmesin. Merkür Retrosu zaten olumsuz bir şey değildir. Her zaman söylediğim gibi. Merkür Retrosu geçmişte kalmış bazı fırsatların tekrar değerlendirmenize sunulması, tekrar karşınıza çıkması veya bazı şeyleri derleyip toplayıp yeni bir şey oluşturmak, geçmişten dağınık kalmış bir şeyleri toplamak ve yeni bir oluşuma hizmet etmesini sağlamak ya da işte faydalıyı faydasızdan ayırmak gibi konularda bir ayıklama yapmak gibi konularda Merkür Retro çok güzel size destek olacaktır. Şimdi Merkür Retro'yu siz 9. evinizde deneyimliyorsunuz. 9. evde deneyimlenen bir Merkür Retrosu geçmişte bir eğitim fırsatı, geçmişte bir yurt dışı fırsatı, geçmişte bir size yeni hayatınızda yepyeni bir sayfa açmanıza destek olacak bir fırsat kalmışsa geçmişte tekrar sizin önünüze getirilecektir. Yani tekrar değerlendirmenize sunulacaktır. Geçmişte belki yurt dışından bir teklif aldınız, değerlendirmediniz, şimdi gözden geçirebilirsiniz veya akademiyle alakalı, eğitimle alakalı, yüksek öğrenimle alakalı geçmişte aklınıza bir şey gelmişti. Diyelim ki işte ikinci üniversite okumaya karar vermiştiniz fakat bir türlü vakit olmamıştı ya da bir eğitim almaya karar vermiştiniz, bir türlü vakit olmamıştı ya da bir türlü şartları bir araya getirememiştiniz. Şimdi Merkür Retro Şubat ayı boyunca 9. evde retro pozisyonunu <laughs> koruyarak size tekrar bir fırsat, hani bunu tekrar gündeme almanızı istiyor. Bak geçmişte bir şeyleri dağınık bıraktın, şimdi toparlayabilirsin diyor size Merkür Retro. Fakat tabii ki yeni başlangıçlardan ziyade var olanı bir toparlamak, geçmişte kalmış olanı bir toparlamak ve yeniden gözden geçirmek önemli Merkür Retro'da. Şimdi 11 Şubat'ta aynı alanda bir yeni ay meydana gelecek 9. evinizde. Merkür Retro size bu alanda geçmişten gelen şeyleri derletip toparlatırken yeni ayda size bununla ne yapacağınızı, ne yapacağınızı gösterecek. Yani yeni aylar normalde yeni başlangıçlardır fakat bu Merkür Retrosu etkisinde olan bir yeni ay olduğu için 11 Şubat'taki geçmişten gelen bir fırsat. Yani geçmişte aklınıza gelmiş olan bir proje veya bir konu. Geçmişte size sunulmuş olan bir teklif, geçmişte verdiğiniz bir karar. Yani bununla alakalı bir konuda kendinize yeni bir direktif belirleyebilirsiniz. Fakat harekete geçmek için Mart ayını beklemenizi <laughs> tavsiye ederim.
Yani artık kendinize yeni bir yön, yeni bir direktif oluşturabilirsiniz 11 Şubat ve takip eden bir hafta boyunca. Aynı gün 11 Şubat Venüs ve Jüpiter'in bir kavuşumu olacak yine aynı alanda 9. evde. Çok güzel bir açı. Yani bu gerçekten güzel bir fırsat olarak karşınıza çıkabilir. Bir iş teklifi, akademiyle alakalı bir teklif, akademiyle alakalı bir sıçrama, bir zıplama, akademi yani ya da eğitim, öğretimle alakalı bir konu ya da yurt dışı ya da ülke içinde bazı yolculuklar veya uzak mesafelerden gelecek olan fırsatlar. Bu aynı zamanda ruhsal bir yolculuk da olabilir. Yani belki yogaya başlarsınız, kundalini yogaya başlarsınız ya da kusura bakmayın az önce bildirim geldi. <laughs> Sesini şöyle bir kapatayım. Dediğim gibi kundalini yoga ya da astroloji eğitimine başlayabilirsiniz. Ruhunuzu besleyecek olan bir konuda. Sizi dünyaya başka pencerelerden bakmanızı sağlayacak olan bir konuda Venüs ve Jüpiter kavuşuyor ve 11 Şubat'ta yeni aya destek oluyorlar. Çok avantajlı bir şey bu. Yani gerçekten size hayatınızda yeni bir rüzgar getirecek olan bir fırsat olacağını düşünüyorum. Fakat dediğim gibi yani Merkür Retro'nun bitmesini beklemek hepimiz için daha hayırlı olacaktır yeni bir adım atmak için. 17 Şubat'a geldiğimizde 17 Şubat'ta Satürn ve Uranüs kare yapacaklar. Bu bütün aya yayılacak olan bir etkidir. Sadece 17 Şubat'ta sınırlı değildir. Fakat 17 Şubat'ta kesinleşecek. Yani 17 Şubat civarında bazı olaylar kızışacaktır ama olumsuz bir şey aklınıza gelmesin. Satürn ve Uranüs'ün çekişmesi geleneksel olanla geleceğe dönük olanın çekişmesidir. Yani geleneksel tarafınızla yenilik yapmak isteyen tarafınız çatışacaktır. Şimdi 12. ev ve 9. ev arasında oluyor sizin için bu çatışma. Bazı gizli düşmanlıklarla ilgili bir durum olabilir veya inançla, yani kendinize olan inançsızlığınız, yani bazı şeyleri başarmak konusunda kendinize inanmıyor olabilirsiniz. Bu gizli düşman sizin kendi içinizdeki kendinizi sabote eden tarafınız olabilir. Kendinize olan inançsızlığınızla ben şunu yapamam ki, ben ikinci üniversiteyi okuyamam ki, ben şu eğitimi alırsam beceremem ki, ben bunu yapamam ki tarzı kendinizi sabote ettiğiniz alanlar olabilir. Satürn ve Uranüs burada zıtlaşarak kare açıya girerek bu saboteye bir son vermenizi istiyorlar. Bir tarafınız bilinçaltı korkularınıza çekilirken bir tarafınız yeni bir adım at, dünyaya açıl, yeni bir sen yarat kendinden diyor olacak. Bu Satürn ve Uranüs çekişmesinde ay boyunca bu temayı hissedeceksiniz. Bu korkularınız sebebiyle yurt dışına açılmaktan korkmak, korkularınız sebebiyle dünyaya açılmaktan korkmak, yeni ile ilgiliyseniz veya eğitim sektöründeyseniz, eğitimle alakalı bir şeyler yapıyor iseniz gizli düşmanlarınız da olabilir. Yani bu içimizdeki düşmanlar olabileceği gibi sizin gitmek istediğiniz istikamette gitmenizi engelleyecek olan karşılaşabilirsiniz. Ama dediğim gibi her insan bir aynadır. Aslında önce kendi içimizdeki düşmanları halledersek Etrafımızda bizim enerjimize göre somut bir forma bürünecektir diyorum. 27 Şubat'a geldiğimizde 27 Şubat'ta 4. evinizde bir dolunay meydana geliyor. Ev alanında bir tamamlanma var. Belki taşınmaya karar veriyorsunuz. Belki ailede bir karar alınıyor. Belki iç dünyanızda bir şeyleri artık hallediyorsunuz. Belki çocukluktan getirdiğiniz bazı travmalar artık sona eriyor, şifa buluyorsunuz. Köklerde bir iyileşme var. Köklerde bir ayıklama var. Artık bazı hislerinizi, maddi manevi bir şeyleri ayıklıyorsunuz hayatınızda. Yani köklerde, evde, yuvada, büyüdüğünüz alanda, aileyle ilişkilerinizde bir şifalanma var, bir derlenme, toplanma var. Evle alakalı bir hareketlilik var. Bu aile içinde bir karar olabileceği gibi taşınmak konusu da olabilir dediğim gibi. Yani bir şey netleşiyor. Somut anlamda ev olabileceği gibi aidiyet hissimizi temsil eden soyut anlamdaki yuva hissimiz de değişiyor olabilir bu dolunayda. Şubat ayı sizin için genel olarak hayatınızda yeni pencereler açmanız gereken bir ay. Eğitim, öğretim, yurt dışı, yani sınırların ötesine geçmenizi istiyor bu ay sizden. Sınırlarınızı genişletmenizi, sınırların ötesine geçmenizi, gerçek anlamda yolculuk edemiyorsanız bile soyut anlamda bir şeyler sizler en kısa zamanda Mart ayında görüşmek üzere diyorum. Şimdilik sevgiler.